Yapayım geçi var.
Gel gel. Hadi.
Nereye çıkayım? Buraya koyayım.
Poyri.
Abi.
Poyraz. <laughs> Çok tatlı. Çandarlı mı şurası?
Aha hocam çantal.
Evet, Çandarlı'ya kadar görünüyor.
Şurada hocam en ilerideki de Aliya Denizi.
Öğretmenim bunlar da geliyor.
Ne denizi?
Aliya.
Aliye mı?
Aha.
Canım tamam çıkın.
Deniz mi orası?
Deniz hocam o- de, en ileride hocam beyaz mavi görüntü orada.
Ha, Aliya, pardon. Şurası da baraj. Vay, Aliya da görünüyor. Çandarlı. Ve köy.
Şurası da hocam Çantal Denizi. Yani
Şimdi Özden Rehber.
Evet hocam.
Gel anlat bakalım. Zıplayıp durma keçi gibi. Deliktaş neydi? Deliktaş köyündeyiz.
Evet.
Deliktaş köyünün öz ve öz yerlisi.
Adını verdiği yer.
Evet. Şimdi bize anlatacak.
Hocam aslında buranın tarihiyle ilgili herhangi bir bilgi yok ama bu a- en yani he- çok eskiden beri var ve bu şey işte taşlardan falan olan burası işte şura görüntüler falan hep hocam böyle aşınma oluyor. Her yılda böyle aşınmalar devam ediyor.
Hı hı. Rüzgar mı?
Hocam rüzgar, yağmur, çamur onlardan oluşuyor ve o şekilde
Yağmur, çamur.
Geliyor hocam
bir şekilde oluyor. Hocam tarihiyle ilgili burada çok eski zamanlardan beri yaşam sürülüyor.
Ben örnek adam. Ben iki dakikada çıkarım.
Şuradaki zindan var.
Cilalı taş.
Evet. Şuradaki zindan var hocam. O zindan da Evet hocam şuradaki taşlık bölge.
Burada nerede? Görünüyor mu orası?
Orası zindan olarak adlandırılıyor.
Ha şurası.
Oranın nedeni ise hocam oradan bir Hocam orada bir bir adam oradan bir adama giden bir yol var. Ve o adam o yola giriyor. Hocam o adam o yola giriyor ve girince bir, bir daha bulunamıyor adam. Oraya sonra jandarmalar veya polisler, ambulanslar falan girmeye çalışıyor. Ama hiçbir şey adam bulunamıyor. Sonra oraya zindan dönüyor. Orada zaten eskilerden beri hüküm sürülmüş. İnsanların hocam orada zaten yaşam sürdüğü de belli.
Şey var, mezarlık var, değil mi?
Evet hocam mezarlar var.
Lahit gibi.
Bir katı su, bir katı mezar, cüceler mezarı öğretmenim.
Lahit mi? Yok. Ne?
Cüceler mezarı.
Cüceler mezarı.
Öğretmenim bir katı su, bir katı mezar, bir katı da e, herhalde ot ya da şey hani o şeyden kalma böyle öğretmenim koltuklar, taş koltuklar mı ne var?
Hmm.
Merdiven var hocam orada böyle. Çok düzgün bir şekilde. Orada yaşam olduğunu zaten kanıtlar biçimde merdivenler.
Hmm. Orası işte benim öğrendiğim kadarıyla cilalı taş mı, yontma taş mı?
Evet yontma taşlar var.
Yontma taş.
Çok birçok hikayesi var öğretmenim. Deliktaş'ın birçok böyle
Aşağıdaki.
Hocam bir de başka bir
yapamadık yerleri var öğretmenim. Böyle birçok hikayesi var öğretmenim.
Hocam bir de başka bir efsaneye göre bunun oluşum nedeni ise şuymuş.
Öğretmenim
Hı.
Hocam bir tane şey varmış ve bir koruyucu varmış ve elinde bir kılıç varmış. Onlar herhangi bütün gelen şeytanları kovalıyor ve onları öldürüyormuş.
Hı.
Şeytan ise hocam sonra buraya geliyor ve bu taşın arasına giriyor. Sonra melek hocam artık bulamıyor adamı. Buraya geliyor ve artık ben kendimi diyor öldüreceğim diyor. Kendini vuruyor ve vurduğu gibi buraya delik oluştuğu da söyleniyor ve buraya o şekilde parçalandığı da söyleniyor ama asıl sebebi tabii aşınmalar.
Hmm. Bence de o bir de efsane sonuçta.
Evet.
Öğretmenim bir e, bizim.
Bizim sosyal dersimize geçen sene 3. sınıfta mıydı neydi? E, bir efsane daha vardı. Şimdi e, burada yine tekrardan bir e, karı kız varmış. Kraliçe miymiş neymiş. E, bir tane de işte burada bir hizmetli mi neymiş öyle bir şey varmış.
Hı hı.
İşte onlar hatta şurada bir tane çam ağacı vardı. O çam ağacını onlar evlendikten sonra dikmiş işte. E, bir ara kaçmışlar ikisi daha sonra bir şeyler olmuş. Daha sonra evlenince mutlu bir mesut yaşayınca burada bir yere çam ağacı dikmişler.
Hmm.
Bayağı bir büyük çam ağacı varmış. Mesela öğretmenim böyle birçok delik taşın yapılma olayları, hikayeleri var ama ben normal şey öğretmenim yani dünya üzerinde yani bu Deliktaş köyünde yaşanan iklim olayları sayesinde öğretmenim kayalar aşınıyor ve kırılıyor öğretmenim.
Evet. Evet. Teşekkür ederiz. Ay benim kuşuma bak. Konmuş üste kuşumuz. <laughs> Canım benim. Oradan nasıl ineceğim Poyraz?
İn örümcek adamı.
Örümcek adamsın. Tamam. Poyraz adam.
Hem de
Evet. Şekil bu. Bilgiler bunlar. Deliktaş'la ilgili. Deliktaş nerede? İzmir'in Dikili ilçesinde.
Orada değil bak.
Öğretmenim şu tarafta mezar.